Yeni bir ülkeden selamlar.
Aynen, yeni bir ülkeye giriş yaptık. Yaklaşık 600 bin nüfusu olan Karadağ'a girdik. Hırvatistan üzeri. Şu an ilginç bir şehirdeyiz. Osmanlı'yla pek ilgisi yok. Fakat Osmanlı'nın kuşatıp da fethedemediği tek şehir olan Kotor şehrindeyiz. Karadağ'ın Kotor şehrindeyiz. Kotor'un özelliği ne? Birazdan yani diğer videonun diğer kısmında da göreceksiniz. Çok güzel bir deniz sahili var. Güzel bir Adriyatik bölümü var. Kotor Bay dedikleri. Kotor'da bu ilginç olmakla birlikte şunu hemen kısaca anlatayım. 15. yüzyılda Barbaros Hayrettin Paşa bu şehri kuşatıyor. Fakat şehrin surları o kadar güçlü ki burayı fethedemediği için geri çekilmeye karar veriyor. Şu an ilk başladığımız yer böyle Kotor'un bir meydanı. Burada iki tane ünlü meydan var. Oralarla başlıyoruz. Burada hemen arkada da görmüş olduğunuz üzere burada eski sanırsam 400 yıllık bir kule olması lazım. Dediğim gibi burada Osmanlı hiçbir zaman hükümlük sürdürememiş ama böyle ilginç ve Orta Çağ'ı simgeleyen, yaşatan bir mimarisiyle ayakta durmuş bir vaziyette duruyor burası.
Size gezemeyeceğimiz yerleri de göstereyim Kotor'da. Yukarıda görüyorsunuz kale surları var. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. Orada bir kilise var eski. Kulesi görünüyor. Oralara çıkmak için yürüyüş rotaları var. Çıkanları da ben buradan görebiliyorum da kameradan ne kadar görünür bilmiyorum. Ama bayağı meşakkatli bir yürüyüş rotası. Normalde çıkardık ama çocuğa bunu yapmak istemedik. Hani biraz fazla yorucu olurdu bu sıcakta. O yüzden buradan izlemekle yetiniyoruz. Ama çıkabilenlere kesinlikle değer diye düşünüyorum.
Neden bilmiyorum ama burada böyle bayağı kediler çok ön planda Kotor şehrinde. Bir de ilginç olan burada böyle burada da mesela nazar boncukları falan çok şey yaygın, her yerde satılıyor.
Onu araştıralım.
Böyle ilgimi çeken bir şey. Bir de burası 15. 16. yüzyıldan kalan bir manastırın bir kalıntısı sanırsam.
İç avlusudur herhalde.
Evet.
Mehmet'in kılık kıyafeti uygun olmadığı için girmedi.
Evet.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu
Evet.
Kiliselerin içi ya kullanılmıyor kilise olarak. Hani cemaat falan yok. Sadece tapınak gibi bir yer var içinde. Bir de satış yerleri var böyle. İşte küçük İsa resimleri falan satılıyor. Ya da gidip orada mum yakabiliyorsun. Ama oturma yerleri yok. Hani böyle cemaat toplanıp da dua edecek bir alan yok. Yani bildiğin kilise gibi değil.
Şimdi burası Kotor'un en meşhur kilisesi. Saint Trifon Camisi. Pardon. Burası Kotor'un <laughs> en meşhur kilisesi. Burası Saint Trifon Kilisesi. Buranın ilginç bir hikayesi var. Hikayesi de şu şekilde. Aziz Trifon diye birisi var. Bu Hristiyanlarda kutsal birisi. Hazreti İsa'dan işte birkaç yüzyıl sonra şehit oluyor. Olduğu söyleniyor en azından. Ve ilginç olan, konuyu nereden bağlayacağım? Bu Trifon Lapseki'den gelme. Yani bizim şu anki Çanakkale Lapseki'den getirdikleri Aziz Trifon'un işte arta kalanlarını buraya getiriyorlar ve bu kiliseyi inşa ediyorlar. Yani böyle bir ilginç hikayesi var buranın. Şu an Kotor'da yapılması gereken en güzel şeylerden birisini yapmak üzereyiz. Böyle bir bota binip 3 saatlik bir tura çıkıyoruz. Şimdi şu adaya geldik bot turumuzda. Bu ada hakkında farklı farklı deyimler var. Bir tane deyim, geçerken, bir tane gemi geçerken, sefer yaparken burada Hazreti Meryem ile Hazreti İsa'nın resmini bulmuş. Ardından burada bu kiliseyi inşa etmeye karar vermişler. Bunu da nasıl yapmışlar? Gemilerle geçerken böyle taş yüklü gemileri boşalttırmışlar buraya. Ardından işte böyle bir suni ada oluşmuş burada. Bir başka deyim ise burada bir gemi geçerken burada Hazreti İsa ile Hazreti Meryem'in resmini bulup burada kilise inşa etmeye karar vermişler. Bunlar da her başarılı seferden sonra bu adaya, bu adanın bulunduğu noktaya birer taş bırakmışlar. Öyle bıraka bıraka böyle bir büyük bir, yani büyük dediğim 200 metre büyüklüğünde bir ada oluşmuş. Ve her sene bunun yıl dönümünde de şey yapıyorlarmış artık. Yıl dönümü anısına herkes gelip buraya böyle bir taş bırakıyormuş. Bu adanın daha uzun süre var olabilmesi adına.
Şu an Kotor'da yapılması gereken bir başka şeyi yapmak üzereyiz. Arabayla Serpentin yoluna çıkıyoruz. Bu Serpentin yolu tam olarak ne diye sorarsanız eğer, Kotor şehrinden Travin Dağı'na doğru çıkarken böyle görmüş olduğunuz karşıdaki dağa giden zikzak yolları takip ederken sarf ettiğiniz yolun ismi Serpentin yolu. Buradan manzara, böyle müthiş bir manzara var. Üste çıktıkça daha da güzel olacağı söyleniyor. Bakalım. Çıktığınızda şu manzarayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yol zaten aşırı derecede zevkli sürmesi. Özellikle motorlar için daha da zevkli olacağını düşünüyorum. Ama şu manzara da efsane. Yani sırf bu manzara için bu yolu katlediyor insanlar. Ama fazlasıyla da değiyor. Yani onun dışında burayı biraz daha dik giderseniz, ki biz gitmeyeceğiz daha devam. Üst katta bir bar varmış. Biz zaten kahvemizi içtik. İhtiyaç duymuyoruz. Ama bu manzaraya her türlü değer.